Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişi diyeceğiz ve onunla ilgili bilmemiz gereken ne varsa, bu ilişkiye dair bilmeniz gereken ne varsa her şeye odaklandığımız bir açılım olacak. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz ne varsa bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken, duymamız gereken gerçekler neyse onlarla yüzleşmeye geldik diyoruz. Biz bu kanalda ben ve sevgili dostlarım Pollyanna hikayeleri dinlemeye değil, gerçeklerle yüzleşmeye geldiğimiz açılımlar olmasına niyet ediyoruz ve kartlarımıza açılımlardan önce her zaman gerçeklik enerjisi yükleyerek açılımımıza başlıyoruz. Şöyle detaylı bir açılım yapalım. Ne var ne yok, hani kartlar bize ne gösterecek, bunları konuşacağımız bir açılım olacak. Hiç uzatmadan o zaman hemen geçelim açılımımıza. Ben de sizi daha fazla bekletmeyeyim. Ben de merak ediyorum. Hadi bakalım. Onunla ilgili bilmemiz gerekenler, onunla ilgili duymamız gerekenler, iyi kötü ne varsa her şeyle yüzleşmeye geldik. Evet. Bakalım bakalım. Kart düştü yere. Yolculuk. Özgürlük. Kartları ben bugün zapt edemiyorum. Merak etme. Baskın.
Öfke. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi anlık enerjisine baktığımda partnerinizde şöyle bir durum var. Evet, bir baştan şunu bir söyleyeyim. Burada biraz sorunlu, problemli bir beraberlik ya da yasak ilişki diyorum. Ex partner için de dinliyor olabilirsiniz bu açılımı. Ayrı da olabilirsiniz. Ayrı değilseniz de bir ilişki, bir beraberlik içerisindeyseniz de biraz sorunların ve sıkıntıların olduğu bir ilişki görünüyor burada. Çünkü partnerinizde bir geri çekilme yaşanmış. Ya ayrılmış sizden, ya sizden uzaklaşmış, ya böyle sizi bir geride bırakma enerjisinde olmuş, ya bir yalnızlık isteği, bir yalnızlık, bir özgürlük isteği olan bir partneriniz var. Şöyle bir şey görünüyor. Anlık enerjisine baktığım zaman sevgili arkadaşlarım, partnerinizin özgürlüğüne çok fazla düşkün bir insan olduğu ve bu sebepten dolayı da kendisini ilişki içerisinde çok böyle sağlıklı hissetmediği görünüyor. Yani ilişki demek onun için baskı demek. İlişkinizde, beraberliğinizde ya da sizinle ilgili konular düşündüğünde, aklına bunlar geldiğinde kendi üzerinde baskı hissettiği, bu baskı duygusundan dolayı da açıkçası ya sizi bırakmış ya da böyle bir uzaklaşmış, gitmiş, kendi kendine bir yolculuğa çıkmış. Hani ben özgürlüğümü de alacağım elime, tek başına bu yola devam edeceğim kafasında olan bir partneriniz var. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Fakat şu anda ne olursa olsun şöyle bir durum var ki sizi merak ettiği, bakın şu anda ya ayrısınız, ya iletişiminiz yok, ya partner sizden uzaklaşmış, ya telefonlarınızı açmıyor, ya sizinle konuşmuyor, ya sizi geçiştiriyor, bir şeyler yapıyor partner. Dediğim gibi bir böyle bir ben artık alıp başımı gideceğim, bir özgürlükle kendi başıma o yolculuğa çıkacağım modunda olduğu görünüyor partnerinizin. Bunu yaparken bir taraftan da sizi deli gibi merak ettiği ve sizin neredesiniz, ne yapıyorsunuz, kiminlesiniz, ona karşı durumunuz ne, <laughs> ne durumdasınız? Böyle bir şey var, böyle bir enerjide olduğu görünüyor açıkçası. Şunu söyleyeceğim, siz partnerinizle ilgili yakın bir gelecekte böyle bir nasıl diyeyim, onunla ilgili bilmediğiniz bir şey öğrenebilirsiniz. Onu bir baştan söyleyeyim çünkü onun böyle bir korkusu da var sizinle alakalı olarak. Belki ilişkinize ne bileyim sizin bilmemeniz gereken bir şeyleri dahil etmiş olabilir. Ya da işte bu özgürlük duygusu sebebiyle belki sizden uzaklaşabilmek adına biraz yanlış şeyler yapmış olabilir. Şimdi kişisel danışmanlık olmadığı için onun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Partnerinizin sizin hoşunuza gitmeyen bir şeyler yapmış olduğu ve bu konuyla ilgili de kendi üzerinde size yakalanmamak adına bir baskı hissettiği görünüyor ama yaptığı şeyin bir hata olduğunun farkında. Bu sebepten dolayı da kendisine de öfkeli olduğu görünüyor. Bakın, Bir şey yapmış, bir hata etmiş, belki ilişkiye bir başkasını dahil etti, belki tek gecelik bir şey yaşadı, belki sizi bir başkasına tercih etti, bir başkasını size tercih etti. Bir şeyler olmuş, bir şey yapmış partneriniz ama şunu söyleyeyim, bu konuyla ilgili sizden korktuğu görünüyor. Yani bunu sizin öğrenmenizden, bunu sizin fark etmenizden korktuğu görünüyor ve bu konuyla ilgili kendisine de bir öfke geliştirdiği görünüyor. Anlık enerjisinde bu var. Kendisine karşı bu öfkeyi geliştirdiği için de ha yeter artık, daha fazla hani baskı üzerimde hissetmek istemiyorum. Hani her şeyi geride bırakıp kendi başıma bir yolculuğa, bir özgürlüğe, özgür bir şekilde o yolculuğa çıkmak istiyorum diyerek yola çıkmış olan bir partner var. Bu sebeplerden dolayı ya sizi bırakmış olabilir birdenbire ya da sevgili arkadaşlarım dediğim gibi iletişimi kopartmıştır. Her zaman davrandığı gibi davranmıyordur size, canınızı yakıyordur, üzüyordur sizi. Burada problemli bir aklımdaki kişi var. Aklınızdaki kişiyle aranızda sorunlar, problemler var sevgili arkadaşlarım. Fakat şunu söylemek istiyorum ki partneriniz size çok güveniyor. Çok fazla vermişsiniz. O güveni karşınızdaki insana çok fazla vermişsiniz. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Her zaman bunu söylüyorum. Bakın size ya sırtını dönmüş, ya sizi terk etmiş, size kötü şeyler yaşatmış ya da aklınızı karıştırmış partner ama her şeye rağmen diyor ki o beni bekliyor. Bir kraliçe gibi, bir kral gibi o beni bekliyor. Ben ne yaparsam yapayım o beni sever. Ben ne yaparsam yapayım o beni bekler. Ben birazcık gideyim kafamı dinleyeyim, özgür ruhumla dolaşayım, işte orada burada onunla bununla gezeyim, tozayım. O nasıl olsa beni bekliyordur. Ben özgürlüğümü yaşayayım, tadını çıkartayım hayatın. O zaten beni bir köşede bekliyor. O kadar çok güveniyor ki sizin böyle olduğunuza sevgili arkadaşlarım. Onu da bir baştan söyleyeyim. Yani ayrı da olsanız, iletişimsiz de olsanız, az önce söylemiş olduğum sebeplerden dolayı partner bir gitmiş, bir uzaklaşmış ama şunu bilin ki o ne diyor biliyor musunuz? Ben bir gideyim de biraz uzaklaşayım da biraz özgür takılayım da biraz böyle tek başıma hiçbir sorumluluk olmadan bir şeyler yaşayayım, hayatın keyfini çıkartayım, tadını çıkartayım. Ben ona zaten döneceğim. Döndüğüm zaman her şeyi yoluna koyarız, onunla zaten devam ederiz diyor. Sizinle ilgili bir kaybetme korkusu yok bu kişinin. Bakın bu kişinin sizinle ilgili bir kaybetme korkusu yok sevgili arkadaşlarım. Diyor ki hallederiz, yani yaparız, bakarız. Siz zannediyorsunuz ki eğer ayrıysanız, hani bir sene önce de sizi terk etmiş olabilir, 3 sene önce de sizi terk etmiş olabilir. Siz ayrısınız mesela diyorsunuz ki bitti gitti herhalde artık beni tamamen unutmuştur diyorsunuz ama hayır, partner diyor ki ben azıcık daha gezeyim, azıcık daha tozayım, azıcık daha hayatın keyfini çıkartayım ama o aklımda, ona gideceğim, onunla tekrar bir arada olacağım. Böyle değişik bir enerji var çünkü çok fazla güven vermişsiniz. Karşınızdaki insana ne yaparsa yapsın onu deli gibi sevdiğinizi, ne yaparsa yapsın onu deli gibi beklediğinizi hissettirmeniz hayatınızda yapacağınız en büyük yanlış sevgili arkadaşlarım. Bir ilişkide yapacağınız en büyük yanlış karşınızdaki insana aşırı güven vermek. Güven verin tabii ki, size güvensin, sırtını yaslayabilsin ama her zaman kendi sınırlarınızı çizin. Önce ben demeyi öğrenin. Yani Ya canımı sıkacak bir şey mi yaptın? Beni aldattın mı? Benim canımı mı yaktın? Beni üzdün mü? Kırdın mı? Ben o zaman giderim. Seni seviyor olsam da giderim. Hani hep bu enerjiyi vermeniz gerekiyor ki o da sizi kırmamak için çaba sarf etsin. Hayır, bu kişi sizi sevdiği halde, size karşı duygularının yüksek olduğu halde canı sıkılmış. Belki ilişkiye dediğim gibi bazılarınızın ilişkisinde bir başkasını dahil etmiş. İlişkiden sıkılmış, özgür yaşamak istemiş, ilişki baskısı üzerinde hissetmek istememiş. Eğer siz ondan ciddiyet beklediyseniz, evlilik beklediyseniz, hani o ciddiyete daha henüz hazır olmamış, canı sıkılmış ve gitmiş. Sizi sevdiği halde gitmiş çünkü nasıl olsa ben geri geldiğimde o beni bekliyor olacak diyor. Onu bir baştan söyleyeyim. Şöyle bir şey var. Anlık enerjinize baktığımda evet o sizin onu beklediğinizi biliyor ama böyle bir karanlıkta olduğunuzu da görüyorum. Bu karşılıklı bakın partneriniz de siz de tam bir özgürlüğüne böyle bir gaza gelmiş gitmiş ya da size haksızlık etmiş partneriniz ama şu anda çok mutlu mu? Şu an çok mutlu değil aslında. Yani yaşamış olduğu bu özgürlük hayatı ya da işte onun gözünü boyayan şey her neyse bu ona beklediği kadar keyif vermemiş ve partnerinizin size karşı bir özlem duygusu içerisinde olduğu görünüyor sevgili arkadaşlarım. Bir karanlık, böyle kendisini biraz böyle bir o özgürce çıktığı yollarda biraz kaybolmuş hissediyor açıkçası. Çünkü burada sevgi sizsiniz, aşk sizsiniz onun için. Gerçekten de yüksek enerjiler sizsiniz. Size karşı yüksek duyguları var bu kişinin ve hani sizinle arası bozuk, tamam, bozan kişi de o belki, sorunları ortaya çıkartan kişi de o, ama bundan dolayı mutsuzluk duyan kişi de o. Yani siz de mutsuzsunuz tabii ki. Siz de kendinizi karanlıkta kalmış gibi hissediyorsunuz. Enerjiniz düşük. Böyle bir hani onun gelmesine, onun sizi sevmesine, onun aranızı düzeltmesine muhtaçmışsınız gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ama partnerinizde de bu var. Yani kendisi sizi bu hale getirmiş olmasına rağmen partnerde de böyle bir karanlıkta kalma durumu, bir böyle bir ya artık hani acaba tekrar ona gitsem mi, tekrar aramızı düzeltsem mi, o ihtiyacı da duyduğu görünüyor sevgili arkadaşlarım. Ama şu anda anlık enerjisine baktığımda böyle bir duraksama döneminde partneriniz. Böyle oturmuş düşünüyor. Ya acaba onunla tekrar bir araya gelsek mi? Ya da aramızı düzeltsek mi? Ya aslında bunlar ayrılık sebebi değil. Ben onu seviyorum, o da beni seviyor. Acaba tekrar bir araya gelip her şeyi baştan konuşsak mı? Bunları düşünüyor ama düşüncede kalıyor. Genel olarak böyle bunları gerçekleştirmek adına adım atmak konusunda şu anda öyle bir enerjisi yok partnerinizin. Onu söyleyeyim. Yani evet sizi düşünüyor. Bakın aklında siz varsınız, zihninde siz varsınız. Sizinle barışmak, bir arada olmak, aranızdaki sorunlar her neyse bunları çözmek, bunlarla ilgili düşünceleri var. Aklında bunlar var ama diyor ki, ama diyor o benden çok şey bekliyor diyor. Bakın partneriniz diyor ki evet ben ona gidebilirim ya aslında tekrar düzeltebiliriz, toparlayabiliriz, seviyorum da onu. Ama diyor ki o benden bir sürü şey bekliyor. O benden işte kiminizin ilişkisinde evlilik bekliyor, kiminizin ilişkisinde maddiyatla ilgili bir şey bekliyorsunuz, kiminizin ilişkisinde Partner flört yaşamayı seven bir insanken siz ondan ciddi bir ilişki bekliyorsunuz. O benden çok şey bekliyor diyor. Ben onları ona veremem ki. Şu anda ben onlara bunları veremem diye düşünerek sizi özlediği halde geride durmaya çalışıyor. Aslında şu anda biraz çırpınıyor diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Sizi seviyor ama sizinle ilgili olan bu ilişki onun gözünü korkutuyor. Sizi seviyor, sizi özlüyor ama size geldiği zaman sizin ondan bekleyeceğiniz şeyler, ilişki adına bekleyeceğiniz şeyler ona ağır geliyor ve gözünü korkutuyor. Bu sebepten dolayı da bunlar düşüncede kalıyor. Bir adım atmak yerine düşüncede kalan şeyler olarak görünüyor. Şunu söylemek zorundayım. Partneriniz iki olay, iki konu arasında kalmış durumda. Ayrılığınızın ya da iletişimsizliğinizin sebebi de bu. Genel olarak özgürlükle ilgili sorunlar çıktı ya da şöyle söyleyeyim. Şimdi bu kolektif armağan olan bir açılım olduğu için kolektife hitap eden hepinizin ilişkisinde tabii ki de farklı farklı sebeplerdir bunlar. Kiminizin ilişkisinde sevgili arkadaşlarım sizinle bir başkası arasında kalmış olabilir partneriniz. Sizinle bir eski sevgili mevzusu olabilir, ikinizin arasında kalmış olabilir. Ya da sizinle ilişkiye yeni dahil olmaya çalışan kötü niyetli bir başka karşı cins arasında kalmış olabilir. Ya da işte annesiyle sizin aranızda kalmıştır, kardeşiyle, arkadaşıyla sizin aranızda kalmıştır. Ama illa bu ilişkiye bir üçüncü kişinin dahil olması değil. Bunu tam olarak şu sebepten dolayı diyebilmem için hikayenizi biliyor olmam lazım. Ama kolektifte siz kendinize uyan kısımları alın. Bu illa bir başkası olmak zorunda da değil. Özgürlük alanıyla sizinle olan ilişkisi arasında kalmış olabilir. Evlilik istediyseniz kendisini sizi sevdiği halde buna hazır hissetmediği için ikinizin arasında kalmış olabilir. Böyle böyle sebeplerden dolayı partnerinizin sizden uzaklaştığı görünüyor ya da ayrıldığı görünüyor. Yoksa sevgisizlik değil, sevmediği için değil ama şunu ben size net bir şekilde söyleyebilirim ki hiç merak etmeyin, bu kişiyle aranız düzelecek. Yani şöyle, şunu da bilin, bu hem bu ayrılık sebebinizle alakalı hem de kendi hayatıyla alakalı ya da işte iletişimsizliğiniz her neyse bununla alakalı. Yani şu anda hangi durumdaysanız bu konuyla alakalı partnerinizin size söylediği yalanlar var. Yani bazı şeyleri tam olarak size anlatmadığı görünüyor. Bazı konularda sizden sakladığı şeyler var. Az önce de çıktı ya, partnerinizin sizden sakladığı bazı şeyler var. Hem o bu duruma gelmenizin sebebini sizden saklıyor. Hem geleceğe dair sizinle ilgili duygu düşüncelerinde sizden bir şeyler saklıyor. Hem de kendi düşünce dünyasında olup bitenlerle ilgili sizden sakladığı bir şeyler var partnerinizin, onu söyleyeyim. Ama bütün bunlara rağmen partneriniz size çok net gelecek yani. Çok net gelecek sevgili arkadaşlarım. Yani bakar mısınız son çektiğimiz iki kart, siz de kendiniz de gördünüz. Değnek dörtlüsü ve kupa üçlüsü. Şöyle olacak, bakın şu anda anlık enerjisine baktığımda hala kafasının karışık olduğu, hala ben özgürüm ben özgürüm diye ortalıkta dolandığı, hala iki konu her neyse onlardan tercihsiz değilse de diğer şey olduğu görünüyor ama ben size şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki aniden birdenbire pat diye partnerinizden güzel bir haber gelecek size sevgili arkadaşlarım. Pat diye.
Bu hepinizin ilişkisinde dediğim gibi farklı bir haber olacaktır. Eğer evlilik teklifi beklediniz, etmedi, ondan ayrıldıysanız o evlilik teklifiyle gelecek. Eğer hani artık ilişkimizi bir tık daha ilerletelim, bir adım daha ileri atalım diye beklediniz, bunu yapmadığı için gitmişti, bundan korkmuştu. Onu yaparak gelecek. İşte ondan beklentiniz ne bu ilişkide? Düşünün, bu ilişkide, bu beraberlikte partnerinizden beklediğiniz şey ne? Beklediğiniz şey neyse partneriniz size onunla gelecek sevgili arkadaşlarım. Ve ciddi anlamda bir kutlama görünüyor çünkü. Hani öyle bir gelecek ki hani ya yapamadım sensiz, azıcık daha deneyelim, biraz daha bir şeyler yaşayalım gibi değil. Böyle öyle lakayt bir şekilde değil de tamam, sensiz olamayacağımı anladım, seni sevdiğimi anladım. Ne istiyorsan onu yapalım. Yani sen nasıl istiyorsan, sen bu ilişkide ne bekliyorsan tamam bunları yapalım diyerek size gelecek ki öyle mutlu olacaksınız ki gerçekten de eşinize dostunuza anlatacaksınız. Hiç beklemediğim anda geldi diyeceksiniz. Ya hiç beklemezdim onun bunu yapacağını, beni çok mutlu etti diyeceksiniz. Yani böyle güzel gelişmelerle partnerinizin aniden tekrar aranızı düzelteceği görünüyor. Aklınızdaki kişi çok zor birisi. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Gerçekten de zor yollardan, meşakkatli yollardan geçtiğiniz bir ilişki. Çünkü biraz böyle mücadele etmek yerine vazgeçip gitmek, işte mücadele edelim, her şeyin üstesinden geliriz, biz bunu aşarız demek yerine ya ben bunlarla uğraşmak istemiyorum, bunlar bana ağır geliyor diye cesaretsiz bir insan ama siz o kadar güçlüsünüz ki, siz gerçekten çok güçlüsünüz. O da bunun çok farkında. Biraz da sizin gücünüzle bu ilişkinin tekrar toparlanacağı görünüyor sevgili arkadaşlarım. O zaten sizin beklediğinizi biliyor. Biraz daha diyor zamana yaymış. O beklediğinizden o kadar çok emin ki diyor ki tamam, zamanı gelince ben bu işi halledeceğim diyor. Halledecek de, merak etmeyin. Ama bazen yorumlara şey yazıyorsunuz. Tam gelecek dediniz, barışacaksınız dediniz ama işte aranızdaki sorunlar çözülecek dediniz ama ne zaman diye bazen yorumlara yazıyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım, ben kanalımda asla mantıksız şeyler yapmıyorum. Sırf duymak istiyorsunuz diye size bir şeyler söylemiyorum. Kolektif açılımda, binlerce kişinin dinlediği bir açılımda sevgiliniz şu tarihte gelecek diye bir şey söylenmez. Bu mümkün değil. Bunu söyleyenler sadece duymak istiyorsunuz diye o anda size yani keyifli gelsin diye söylüyorlar ama ben böyle yapmıyorum açılımlarımı. Maalesef zamanla, süreyle alakalı daha net şeyler duymak istiyorsanız eğer kişisel danışmanlık almanız gerekiyor. Bunlar kolektif açılım, yani çoğunluğunuzun açılımı. Çoğunluğunuzda durum böyle zaten. Partner gelecek ama siz bu çoğunluğun içinde misiniz, değil misiniz? Eğer çoğunluğun içerisindeyseniz de zamanla ilgili daha net şeyler duymak istiyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bana yazdığınız gün yapıyorum açılımları. Anın enerjisini kaçırmadan sizlerle, siz bana yazıyorsunuz, aynı gün açılımınızı yapıp gönderiyorum. Ve iyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesareti olanları bekliyorum. Bunu bastıra bastıra söylüyorum. Ben burada anlatmadığım gibi kişisel danışmanlıklarımda da asla Pollyanna hikayesi anlatmıyorum.
Gördüğüm şey olumluysa olumlu, olumsuzsa olumsuz söylüyorum. Sonrası size kalmış sevgili arkadaşlarım. Benim işim bu. Bunu da belirttikten sonra kolektifte çok güzel o barış olacak. Yani aranızdaki ayrıysanız barışacaksınız. İletişim problemi yaşıyorsanız partner buna bir son verecek. Yani sizin canınızı sıkacak bir şeyler yapıyorsa düzelteceksiniz, tamam mı? Hikayenize göre olan kısımları alabilirsiniz. Şimdi melek mesajları alacağız. Sonrasında işaret mesajları alacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnere sorular soracağız sevgili arkadaşlarım. Evet. Hemen bakıyoruz. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da sizin melek mesajınız olsun bugün için. Bugünün melek mesajını seçin lütfen. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenlerin melek mesajı gelsin. Huzur. Sevginin tek gerçek olduğunu hatırladığında iç huzuru ancak o zaman gelir. Sevginin tek gerçek olduğunu hatırladığında iç huzuru ancak o zaman gelir. İkiyi seçenler duru sezi, ilahi rehberliği işaret ettikleri için tekrar eden fiziksel ve duygusal hislerine kulak ver. İçinden ne geliyor? İçinden geçen o sesler boşuna değil sevgili arkadaşlarım. Diyorsunuz ki bırakacağım ben de onu, yeter, bıktım, usandım ondan artık diyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki içinizdeki bir ses, hayır birazcık daha bekle, o düzeltecek, toparlayacak diyorsunuz ya. İçinizden gelen ses bakın neymiş? İlahi rehberliği işaret ettikleri için tekrar eden fiziksel ve duygusal hislerine lütfen kulak ver. Onlar seni yanıltmazlar sevgili arkadaşlarım. Evet, işaret mesajları alalım. Hadi bakalım işaret mesajlarımız da gelsin. Bir tanesini seçelim. İstediğinizi seçebilirsiniz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Bakalım biri seçenlerin mesajı neymiş? Tembellik ve üşengeçlik. <laughs> Dikkat dikkat. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve lütfen artık harekete geç. Belki senin de bu ilişkiyle alakalı yapman gereken şeyler var. Tembellik etme ve vazgeçmiyorsunuz, ilerliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Özellikle ikiyi seçenler. İsteğinden vazgeçme, umut hep var. Ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Sakın bu ilişkiden ve bu kişiden vazgeçme dedi kartlarımız. O zaman partneri bir de konuşturalım. Ne diyorsun? Hadi bakalım aç içini. Karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin diye soralım. Bakalım neler söyleyecek bize. İçinden geçenler, aklından ve kalbinden geçenler nelermiş? Hadi bakalım. Evet.
Seçelim bir tanesini lütfen sevgili arkadaşlarım. Evet, seçtiğinizi düşünüyorum. Ben çok hızlı seçiyorsam bu arada videoyu durdurun, öyle seçin. Tamam, ben tez canlı bir insanım. Öyle mıy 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 anlatamıyorum. 10 dakikada anlatacağım şeyi bir saate yayamıyorum. <laughs> O yüzden de hızlı hızlı yapıyorum. Kusura bakmayın. Biri seçenler için senin sayende daha iyi bir insan oldum. Şu an senin söyleyeceklerini kaldıramayabilirim. Korktuğu bir şey var partnerinizin kesinlikle. Onu şu anda göremedik tabii ki. Ama bu dediğim gibi kişisel bir danışmanlıkta net bir şekilde konuşabiliriz. Şimdi ikiyi seçenler, sana yaklaşımım için üzgünüm. Sen bunları hak etmedin. Hayatımda hala bir şeyler eksik ve o eksiğin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum. Dedim ya, özgürlüğüne kapılıp gitmiş ama onunla da mutlu olamamış partneriniz. Onu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Evet sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi kolektifin enerjisi bu şekilde. Diyorsanız ki Tamay Hanım ben de bu kolektifin içinde miyim değil miyim, daha net şeyler duymak istiyorum diye soruyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevunuzu oluşturabiliriz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki açılımımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı da asla unutmuyorsunuz. Öpüyorum sizi. Sevgiyle kalın.